Sonra da bir şey yapamadık. Zaten bizi fena dövdü o adamlar. Neyse. Beyler yukarıdaki helikoptere bakın. Lan. Bize doğrulttu minigun'ını. Lan ne yapacağız? Lan. Şşş. Lan. Lan. Ne oluyor lan? Lan minigun üstümüze bıraktı adam. Aa. Aa. Ya. Allah'tan hala canlıyım. Bizimkilere bir regen basayım. Oğlum bizimkilere ne oldu böyle? Oh, gitmiş helikopter. Beyler yapacak pek bir şey kalmadı. Şu halimize bak. Bizi dövdüler dövdüler. Büyük bir savaşa katılacağız ama önce iyileşmemiz lazım. Vallahi haklısın. Herkes herkese sıra sıra regen basıyorum. Kardeşlerim herkese sıra sıra regen basacağım şimdi. Eh bastım. Üstümüze demedim. Hadi beyler gidiyoruz. Oldu. İlk hedefimiz orasıdır. Eh, rüyadan uyanayım. Lan burası neresi? Ulan hapse düşmüşüz ama. Ya üf, patlamanızı kim ben sizin. Tövbe tövbe ya. Ben böyle işe sokayım abi. Ama kaçacağız buradan. Biz neyiz? Yaramaz çocuklarız. Buradan kaçacağız. Elbette kaçmanın da yolunu bulacağız. Konuşmayın lan kendi aranızda. Veletler. Sus lan. Bu çocuğu annenin... Neyse videodayız söylemeyeceğim. Şşş, hayırdır lan? Aç lan şu kapıyı teke tek atalım. Gel lan atalım lan. Atalım lan. Aç lan. Kapı açma düğmesine basıldı, bastım. İç sesim. İç sesi. Lan bu ne kadar salak. Fişt, açıldı. Gel lan. Ee, abi. Abi ben şaka yapmıştım. Abi şaka yapmıştım. Affet beni. Olmaz. Geber lan. Ya. Lan yardım etsenize siz salaklar. Ne duruyorsunuz orada? Ulan gel lan buraya. Lan adam çok güçlü. Adama vuruyorum. Kendi kafama vuruyor lan. Lan çok güçlü. Aa. Lan sen çok güçlüsün. Ortadan ikiye böldün beni. Lan bizi dövüyor, yardım eden. Uça, hala canlısın ama. Evet canlıyım. Hı. Lan oğlum bu adam niye bu kadar güçlü? Son dokunuşu benden istiyorsun ha? Ha. Ça.
Kaçın kaçın kaçın. Kaçın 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 be kaçın. Ya kaç işte, yürü yürü yürü. Kaç kaç kaç. Lan bir tane daha var. Sorun değil, ben silah spamlarım şimdi. Lan. Oha lan. Ya oha na. Oha harbiden. Ya boş ver oha deme. Olur böyle şeyler. Sonumuz gelecek olsa bile bunu deneyeceğiz. Yaşamayacaksınız. Hepiniz öleceksiniz. Püf. Ah, ah. Ah, yardım edin. Atabilirsiniz bombayı, oyaladım. Ne bombası be? Tamam, atıyoruz bombayı oyaladıysan. Piş. Her şeyin olduğu gibi melonların da bir sonu vardı. Yaramaz Çocuklar sezon finali.